Bir de yanımızda şöyle bir doğrucu Davut olduğu için gıy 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 gıy. Viyana'dan ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar.
Viyana'dan ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi size dün söylemiştik. Viyana bir kafeler kültürünün olduğu bir şehir. Yine güzel bir kafeye doğru gideceğiz. Günümüze bu şekilde başlamış olacağız.
Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz kafeye gittik. Kafenin içerisi çok güzeldi. Biz en üst katına çıkmak istemiştik. En üst katı daha da güzelmiş. Ama en üst katını kapatmışlar. Çıktığımız katta da sadece bir boş yer vardı. Orası da rezerve olduğu için oraya da oturamamış olduk. Bizi bahçe kısmına yönlendirdiler. Ama bahçe kısmı çok sıcaktı. O yüzden aslında kafeyi sadece görmüş olduk. Sonrasında Cafe Central isimli burada çok meşhur olan bir kafeye geçtik. Oranın önünde de sıra vardı. Yine çok güzel bir kafeydi. Gün içerisinde saat galiba beş ve sonrasında piyano çalınıyormuş. Çok keyifliydi oturması, çok kalabalık olmasına rağmen. Şu anda Belvedere Sarayı'nın oradayız. Tatlıları, yediğimiz şeyleri de anlatacağız. Daha sonrasında saray kısmına doğru geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, ne yedik ne içtik efendim, hemen bunlardan bahsedelim. Buraya özgü ve özel çok güzel bir gazlı bir içeceği var arkadaşlar. Adı Almdudler gibi bir şey. Galiba şeker kamışından yapılıyor ve gazlı, soğuk servis ediliyor. Çok güzel ve ferahlatıcı bir şey. İnanamazsınız yani. Aynı zamanda alkolsüz, buraya geldiğinizde Avusturya'ya özel bu tatı mutlaka denemenizi size tavsiye ederim. Yine burada Viyana'da ünlü olan bir turta daha denedik arkadaşlar. Şaşer, Sacher turtası, artık adı her neyse. Bir prens için icat edilmiş bir turta arkadaşlar. İçine koydukları kayısı marmelatı gerçekten güzel bir tat vermiş, bunu söyleyebilirim. Bu kafe sentralin içindeki tatlıların arkadaşlar içeriğinde o işte ne var ne yok hepsini o girişteki tezgahta çok rahat görebiliyorsunuz. Alkol varsa, jelatin varsa, alerjen maddeler varsa bunların hepsini teker teker belirtmişler. üç tane o bahsettiğim özel içecek, bir tane büyük su, iki tane tatlı ve bir kahve. Biz toplamda otuz beş euro ödedik arkadaşlar.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave.
Evet arkadaşlar, saray için biletlerimizi almadan önce size şöyle birkaç küçük bilgi vermek istiyoruz. Öncelikle Avusturya'nın en önemli sanat koleksiyonlarının bu sarayda yer aldığını okuduk. Saray iki yapıdan oluşuyormuş. Aşağı Belvedere ve Yukarı Belvedere olarak geçiyor. Yukarı Belvedere Sarayı'nın da şöyle bir önemi var arkadaşlar. Avusturya'nın bağımsızlığa kavuştuğu anlaşma bu sarayda gerçekleşiyor. Avusturyalılar için ayrı bir önem taşıdığını söyleyebiliriz. Bunun dışında sarayın farklı bölümleri varmış. Onları da vaktimiz kalırsa elimizden geldiğince size göstermeye çalışacağız.
Had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things.
Bu Belvedere Sarayı'nda dediğimiz gibi iki saray var. Aşağı Belvedere, yukarı Belvedere. Yukarı Belvedere Sarayı en meşhur olan yer. Ama orada yakın zamanda giriş vakti yokmuş. Biz de dolayısıyla kombine ticket aldık. Önce aşağı Belvedere'yi gezeceğiz. Orayı bitirip yukarı Belvedere'ye doğru çıkacağız arkadaşlar. Kişi başı yirmi beş euro vermiş olduk.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play.
Arkadaşlar kraliçeyi junkie gibi çizmişler. Bu da torbacısı. Buna sanat diyorlar ama bu bildiğin halı deseni. Ikea'da aynısından var. Arkadaşlar aşağı Dalavere Sarayı'nı gezdik. Bavere, Balavere ya artık neyse işte. Valla güzeldi, benim çok hoşuma gitti ya. İçeride çok güzel bir kafe var. O yine işte buranın meşhur gazozundan içtik. O da çok güzeldi. Böyle birazcık yorulmuşuz, onun vaktini geçirdik. Şimdi diğer yukarı Dalavere Sarayı'nı gezmeye gidiyoruz. O sarayda da işte bakacağız ne var ne yok. Orası daha güzel diyorlar. Burası da bayağı güzeldi. Çok farklı çeşitli resimler vardı, bir şeyler vardı. Ben memnun kaldım. Büşra da bayağı memnun kaldı. Dolayısıyla memnun kalıştık. İnşallah diğer sarayda da memnun kalışırız efendim.
Evet arkadaşlar, Aşk-ı Memnu Firdevs Hanım. Hiko Baba'nın bin dokuz yüz beşte yapılmış resmini buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz Napolyon Bonaparte'ın kahramanca figürleştirilmiş bir resmi. Bu resmin arkadaşlar dört farklı formatı var. Arkamda gördüğünüz Milano için yapılmış formatı. Bu resmin özelliklerine gelecek olursak, normalde bu resimde Napolyon Bonaparte'ın altındakinin bir katır olduğu söyleniyor ve bu daha sonradan ata doğru değiştirilmiş, evrimleştirilmiş. Yine aynı zamanda atının nallarının altında askerleri görüyorsunuz. Burada askerlerine öncülük ettiği ve askerlerinin üzerinde yükseldiğini anlatmaya çalışmışlar. Hakeza atın üstünde durduğu kayalarda da yazılmış olan isimler eski hükümdarların izinden gittiğini göstermesi açısından önemli. Güzel ha, gelin. Pişman olmazsınız. Verdiğiniz paraya değer.
Evet arkadaşlar, şu anda Viyana'da Charles Kilisesi'ndeyiz. Kaldığımız yere gittik. Acele bir şekilde üzerimizi değiştirdik. Şu anda Vivaldi'nin dört mevsimini dinleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Konserin başlamasını bekliyoruz. Sonrasında tekrar sizinle fikirlerimizi paylaşacağız. Kiliseden çıktık. Size şöyle kısaca bir yorumlamak istedik. Öncelikle biletlerimizi Viyana'ya gelmeden internet üzerinden satın aldık. Fiyatı otuz otuz beş euro civarında bir şeydi. Biz kiliseyi tercih ettik çünkü daha uygun fiyatlıydı ve aynı zamanda önemli bilinen salonlardaki gösterilerde Kıyafet kuralı vardı. Eğer siz de böyle bir deneyim yaşamak isterseniz gitmeden önce özellikle Vivaldi'ye gidecekseniz dört mevsimi birazcık araştırmanızı öneririm. Bunun için benim bulduğum birkaç farklı siteyi açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada biz de güzel bilgiler öğrendik. Yani buraya gelip bunu dinlemeyecek olsak öğrenmeyeceğimiz bilgilerdi açıkçası. Bu tabii ki kendi adımıza. Ben çok beğendim. Yani böyle bir deneyim yaşamak istiyordum.
Açık konuşmak gerekirse benim için iki saat boyunca heyecanlı yerleri vardı da genel itibariyle gıy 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 gıy. Ama güzel yerleri de vardı şimdi, yok değildi, öyle hepten de kendimizi bitirmeyelim. Ama bir tık fazlaydı ya. Bir de hava sıcaktı, havalandırması yoktu. Allah'ım dedim yani var ya, iki saat boyunca oturduğumuz yerler rahat değildi. Ben şu an, evet, sanat karın doyurmuyor arkadaşlar. Bir şeyler yemeye gitmemiz lazım. Arkadaşlar yemeğimizi yedik, size gösterdik. Wiener döner. Böyle geç vakitte bir şeyler yemek isterseniz burası açık galiba. Vegan ve vejetaryen opsiyonlarının yanı sıra etli şeyleri de helalmiş. Sertifikasını gösterdi. Biz de buna dayanarak bir şeyler yedik, hemen böyle gittik yedik efendim. İki dürüm, üç içecek, toplamda on dokuz euro verdik. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Büşra yanımda yok. Sanatçı kaprisi yapıyor. O yüzden çıkmak istemedi. Ben söylüyorum. Hayırlı geceler diliyoruz efendim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Büşra Esat. İyi günler diler. Hoşçakalın. Ve şimdi istikametimiz arkadaşlar Belvedere Sarayı.
Belvedere.
Belvedere Sarayı. Ağzını kırayım. Bütün her şeyi yanlış söylüyorum.
Viyana dedim ya Viyana'dan ikinci günden diye.
Herkes... Tamam. Aa, bırak, geldiğimizden beri müze geziyoruz.
Ee, bu şekilde. <laughs>
Geldiğimizden beri ya müze geziyoruz ya klasik müzik. Yeter be. Yeter ya.
Yani
Sallayıp duruyor ya bütün gün. Bütün gün bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Doğrucu Davut her şeyi düzeltiyor arkadaş. Sanki bana Türk Dil Kurumu <laughs> anasını satayım. Bu kadar para harcamak birazcık koydu bana. Koymadı da değil. Allah kerim ya, bakalım hayırlısı. O yüzden ya ne rapçisi kardeşim?
Esat eski rapçilerden arkadaşlar.
Ritim lazım arkadaşlar. Tempo lazım. Anlatabiliyor muyum?
Ya <laughs>
Ha? <laughs>
dün dedin ama bu ikinci video olacak.
Tamam.
Yani tamam.
Önemli değil.
Evet.